Adnan Oktar ve arkadaşlarına kurulan kumpasın ardından, ateizmin önlenemez yükselişi. Sayın Adnan Oktar ve arkadaşlarının tutuklanmalarıyla birlikte, ateizme, Darwinizme, materyalizme karşı yapılan mücadele de durdurulmuş oldu. Allah'ın varlığının delillerini, Kur'an mucizelerini, yaratılış gerçeğini ve Darwinizmin geçersizliğini anlattığımız yüz binlerce kitabımız imha edildi, hala da imha edilmeye devam ediliyor. Yüzlerce internet sitemiz kapatıldı. Çağımızın en etkili iman hizmeti engellenince de, Türkiye'de ateizm patlama yaptı, bitme noktasına gelen Darwinizm yeniden hızla yayıldı, toplumsal ahlak ciddi derecede bozuldu, hırsızlık, cinayet, cinsel suçlar 10 kat arttı. Toplumdaki bu hızlı bozulma, Sayın Adnan Oktar ve arkadaşlarının faaliyetleri durdurulduktan sonra başladı. Yüce Türk mahkemeleri Adnan Bey ve arkadaşlarına kurulan kumpası çökertecek.